Merhaba, bu hafta kenar uzunlukları girilen bir üçgenin üçgen oluşturup oluşturmayacağını ya da oluşturuluyorsa hangi tip bir üçgen olduğunu belirleyen programı yapacağız. Hemen yeni bir Python file dosyası oluşturuyorum. Burada dışarıdan üç kenar girilecek biliyorsunuz ama öncelikle programımız hakkında hemen bir bilgi verelim. Dışarıdan kullanıcıdan 3 tane kenar alıyoruz. Kenar uzunluklarını istiyoruz kullanıcımızdan. Şimdi kullanıcıdan 3 tane kenar uzunluğu istedik. Biliyorsunuz bunu ilk kez çalıştırıyorsak yukarıdan öncelikle şuradan derlememiz gerekiyordu. Üçgen oluşturma olarak şuraya geliyordu. Şimdi üçgen oluşturmada 3 tane kenar isteyeceğiz. Kenar uzunluğu isteyeceğiz ama bir kere bunların bir nümerik değerler olması gerekiyor. Yani pozitif tam sayılar olması gerekiyor. İkincisi üçgen oluşturma kuralına göre iki kenarın uzunluğunun üçüncü kenardan büyük olması gerekiyor. Yine aynı şekilde diğer bir kontrolde tabii ki üçüncü kenarın diğer iki kenarın farkından büyük olmasını da sorgulayabilirsiniz. Ama öncelikle büyüklük küçüklüğü sorgulayabilmeniz için mutlaka nümerik olup olmadığını sorgulamanız gerekiyor. O yüzden her üç kenarında nümerik olup olmadığını kontrol edelim. Yani pozitif tam sayı mı değil mi? Bütün karakterleri rakamlardan mı oluşuyor? Hemen buna bakıyoruz. Üçünün de olması gerektiği için AND sorgusu kullanıyoruz. Yine sonuna biliyorsunuz iki nokta koyuyorum ve aşağı iniyorum. Eğer her üçü de nümerikse hangi işlemi yapacağımı burada karar vereceğim. Şimdilik şöyle notumu alıyorum ve eğer üçü de nümerik değil ise, yani bu üç tane kenardan herhangi biri doğru girilmemişse kullanıcıya uyarı vermesini sağlıyoruz. Şimdi buraya kadar olan sorgumuz girilen kenarların tam sayı olup olmadığı, tam sayı ise neler yapılacak belirleyeceğiz ama tam sayı girişi yapılmamışsa mutlaka girişlerin kontrol edilmesi. Yine üçgenin eşkenar, çeşitkenar ya da ikizkenar olup olmadığını söyleyebilmek için bir kere bir üçgen oluşturabilmesi gerekiyor. O yüzden yine öncelikle üçgen oluşturup oluşturmayacağını kontrol etmemiz gerek. Evet, her üç değerde tam sayı girildi. Kenar 1, kenar 2, kenar 3. Fakat bu 3 tane tam sayının, 3 tane bu girilen kenar uzunluklarının da mutlaka üçgen oluşturma kuralına uyması gerekiyor. Yani nedir? Kenar 1 ve kenar 2'nin toplamının kenar 3'ten büyük olması gerekiyor. Aynı zamanda yine aynı şekilde kenar 2 ve kenar 3'ün toplamının kenar 1'den büyük olması gerekiyor. Ve aynı zamanda diğer olasılığımızda kenar 3 ve kenar 1'in toplamının kenar 2'den büyük olması gerekiyor. Eğer bunu sağlayabiliyor ise o zaman üçgeninizin nasıl olacağını bir de o zaman kontrol edeceksiniz. Yani burada üçgen oluşur. Ama aksi takdirde bakın bu if'in else'i durumunda ne yapacak? Üçgen oluşturmuyor diyeceksiniz. Çünkü bu sorguyu karşılamıyor demektir. Bu durumda da kullanıcıya kenar uzunluklarının bir üçgen oluşturmaya uygun olmadığını söylemelisiniz. Burada biliyorsunuz bakın kenar 1 ve kenar 2'yi topluyoruz ve büyüklük karşılaştırması yapıyoruz. Fakat bizim input'tan gelen, şuradan gelen değerlerimiz her zaman nasıl geliyordu? String tipinde geliyordu. Yani işleme, matematiksel işleme uygun değildi. Harfler ve karakterlerden oluşuyordu. O yüzden burada mutlaka bunların integer'e çevrilmesi gerekir. Yani kenar 1'in de mutlaka integer bir değere çevrilmesi gerekiyor ve bundan sonra hep integer olarak kullanacağız aşağıda. Kenar 2'de yine bir sayısal büyüklüğe çevrilmesi gerekiyor. Şu şekilde ve yine aynı şekilde kenar 3'ün de string tipten integer tipe çevrilmesi ve matematiksel işleme uygun hale gelmesi gerekiyor. Şimdi bu kontrollerimizi de yaptıktan sonra burada hangi tip üçgene oluşacağını sorgulayacağız. Örneğin işte üç kenarı da birbirine eşitse eşkenar, üç kenarı da birbirine eşit değilse çeşitkenar gibi bir sorgu yapacağız. Buraya kadar bakın çalıştıralım hemen. Şimdi buraya kadar bir kontrol edelim. Örneğin böyle bir sayı girdiniz, -9 girdiniz ve 8 girdiniz. Lütfen kenar uzunluklarını tam sayı giriniz dedi. Çünkü negatif tam sayı girmeye çalıştınız ya da yanlışlıkla sıfırın yanına P koydunuz. Şöyle koydunuz. Yine aynı şekilde lütfen tam sayı giriniz şeklinde kontrol etti. Bakın bu ilk denememiz şuradaki kontrolü. Yani nümerik mi? Evet. Nümerik değilse bunu yapacak. Şimdi nümerik değilseyi kontrol ettik. Bakın sayılarımız nümerik gelirse ne durumda olacak? Bakalım. Kenar uzunluklarımız 5, 9 ve 12 girdiğimde üçgen oluşabiliyor. Ne çeşit bir üçgen olduğunu birazdan kontrol edeceğiz. Mesela şöyle bir üçgen girelim. Yine gördüğünüz gibi bir üçgen oluşturmayacağını söyledi. Şimdi bakın buradaki üçgen oluşturulabilir durumda oluşturulan üçgenin hangi tipte olduğuna da karar vereceğiz. Örneğin şöyle üçgen oluşur dememize artık gerek yok. Ne tip bir üçgen oluşturduğuna karar vereceğiz. Şu şartı kabul ediyor ise tekrar sorguluyorum.
Üç kenarda birbirine eşit mi? Eşit mi? Çift eşittir de hatırlarsanız. Yine aynı şekilde üçüncü kenar buna eşit mi? Evetse o zaman kullanıcıya ne diyeceğiz? Bu eşkenar bir üçgendir. Hatta isterseniz girilen kenarları da yazdırabilirsiniz. Yine diğer bir ifadeyi sorgulayalım. Böyle değilse böyle mi? Her iki durumda da bu olmadığı durumda sorgulayacağı için elif'i kullanalım. Bunda da K1 eşit değildir K2 eşit değildir K3. Yani üç kenarda birbirine eşit değilse bu durumda da biliyorsunuz ki çeşitkenar üçgen olacak. Yani şunu kontrol edebilirsiniz burada tekrar. Ve zaten geriye sadece ikizkenar üçgen kaldı. O yüzden buraya da direktman ikizkenar üçgen ihtimalini yazdırabilirsiniz şuraya. Tabii ki isterseniz burada ikizkenarlılığı da sorgulayabilirsiniz. İşte K1 eşittir K2 mi veya or kullanabilirsiniz. K2 eşit K3 mi or işte K1 eşittir K3 mü şeklinde de yapabilirsiniz ikizkenarlığı sorgulamak için. Ama tabii ki üçüncünün yine farklı olduğunu zaten anlayacağız. Çünkü üç kenar birbirine eşit olup olmama durumunu yukarıda kontrol etmiştik. Dolayısıyla bu şekilde üçgenimizin hangi tipte olduğunu da belirleyebiliriz. Hemen çalıştırıyorum tekrar. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi çeşitkenar üçgendir diye bize söyledi. Başka bir ifade girelim. Gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen olarak gösterdi. Bir tane de eşkenar üçgen girelim. Gördüğünüz gibi programımız üçgen oluşturulup oluşturulmayacağına karar veriyor ve eğer oluşturulabiliyorsa hangi tipte bir üçgen oluşturabileceğinizi size gösteriyor.